Popular Science Türkiye stüdyolarında hazırlanan bilim programı Paradoks'a hoş geldiniz. Kuzey yarımkürede kuzeyi bulmak için neyden yardım alırız? Doğru bildiniz, kutup yıldızından. Yön bulma yıldızımız hakkında daha fazla şey öğreniyoruz. Bugün birlikte kutup yıldızına dair bilgilere birlikte göz atalım. Demir kazık veya Polaris de dediğimiz kutup yıldızı gökyüzünde diğer yıldızların etrafında döndüğü tek bir nokta. Gökyüzünde en çok bilinen yıldızlardan biri olmasına rağmen kutup yıldızı astronomları şaşırtmaya devam ediyor. Kaç yaşında olduğunu veya dünyaya uzaklığını halen net olarak bilmiyoruz. Kutup yıldızı yanlış bir şekilde gökyüzünün en parlak yıldızı olarak bilinir fakat bu ünvan tahmin edeceğiniz üzere Güneş'e ait. Gece gökyüzünün en parlak yıldızı ise Sirius. Kutup yıldızı gökyüzündeki en parlak kırk dokuzuncu yıldız. Peki kutup yıldızı en parlak yıldız değilse neden meşhur yön yıldızımız ve nasıl gezginleri yüzyıllardır yönlendiriyor? Bunun cevabı ise yıldızın konumunda gizli. Kutup yıldızı yıl boyunca gökyüzünde sabit bir noktada kalıyor. Hareket etmiyor ve doğup batmıyor. Sürekli olarak kuzey ufkunun üstünde yer alıyor. Türk mitolojisinde bu yıldız gökyüzünü bir arada tutan bir çivi olarak düşünülmüş. Demir kazık adı da buradan geliyor. İskandinav mitolojisinde ise kutup yıldızı göğün etrafında döndüğü bir çubuğun ucu olarak düşünülmüş. Kuzey yarımkürede nerede olursanız olun kutup yıldızına bakıyorsanız yönünüzü kuzeye dönmüşsünüz demektir. Eğer yön bulma yeteneğinizi bir adım ileri götürmek istiyorsanız kutup yıldızının ufuktan yüksekliğini ölçebilirsiniz. Bu da size bulunduğunuz enlemi verir. Eğer kuzey kutup noktasındaysanız kutup yıldızı tam başınızın üstünde yer alır. Kuzey yıldızı kuzey gök kutbundan bir dereceden az bir sapmaya sahip. Dünya kültüründe bu kadar önemli bir yere sahip olan yıldızın her zaman kutupta olmamış olması şaşırtıcı gelebilir. Yaklaşık dört bin altı yüz yıl önce eski Mısırlılar Giza piramidini inşa ederken Ejderha takım yıldızındaki Tuban yıldızı kutba en yakın yıldızdı. Yaklaşık olarak on iki bin yıl önce ise Vega kutup yıldızının yerindeydi. Gökyüzündeki bu değişikliğin sebebi dünyanın ekseninin presesyon hareketi. Güneş ve ayın kütle çekimi kuvvetlerinden etkilenen dünya bir topacın dönüşündeki yalpalaması gibi hareket ediyor. Bu yalpalama yaklaşık on beş bin yedi yüz yetmiş bir yıllık bir presesyon hareketi oluşturuyor. Kutup yıldızı halen kuzey gök kutbuna doğru yaklaşıyor. yirmi dört Mart iki bin yüzde kuzey gök kutbuna en yakın konumda olacak. En azından şimdilik kutup yıldızının bizim için kuzeyi göstereceğini ve uzun yıllar boyunca bu konumda kalacağını biliyoruz.
Kutup yıldızından gelen ışık tek bir yıldız gibi görünse de aslında üçlü bir sistemden geliyor. Polaris A B ve Polaris B olarak bilinen sarı beyaz cüce bileşenler sistemin ana yıldızı Polaris A'dan sırasıyla üç virgül iki milyar kilometre ve dört yüz milyar kilometre mesafede. Kutup yıldızı çıplak gözle görülebiliyor. İlk olarak gökyüzünde büyük ayının kepçesini bulmalısınız. Bu takım yıldızında kepçenin ucundaki Dubhe ve Merak yıldızları kutup yıldızının doğrultusunu gösteriyor. Bu iki yıldızın doğrultusunda iki yıldızın arasındaki mesafenin beş katı kadar ilerlerseniz kutup yıldızına bakıyorsunuz demektir. Büyük ayı saatin tersi yönde kutup yıldızın etrafında dönüyor gibi görünse de bu iki yıldız her zaman kutup yıldızını gösterecektir. Kutup yıldızı küçük ayı takım yıldızının en parlak yıldızı. Yıldız küçük ayının kuyruğunun ucunda yer alıyor. Kutup yıldızını özellikle büyük şehirlerde doğrudan görmek zor. Ancak büyük ayıdaki işaretçi yıldızlar onu bulmayı kolaylaştırıyor. iki bin on dört yılında kutup yıldızını çalışan astronomlar yıldızın parlaklığının artıyor olduğunu açıkladılar. Parlaklıktaki artış tarihsel kayıtlara göre çok büyük. Kayıtlar kutup yıldızının iki yüz yıl öncesine göre iki buçuk kat daha parlak olduğunu gösteriyor. Eğer tarihsel verilere modern bir yorum getirilirse bu oran dört buçuk kat bile olabilir. Parlaklaşma ve sönükleşme değişen yıldızların doğasında var. Ancak kutup yıldızının parlaklığındaki bu değişim beklenti dışı. Paradoksun bu haftalık sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, bir sonraki videodan ve daha birçok içerikten haberdar olmak için de kanalımızı takip edip bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın, bilimle kalın.